on Temmuz iki bin yirmi dört Çarşamba. Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Hiç böylesi olmamıştı. Vaktiyle Yunanistan'daki enflasyonun düşmesine Türkiye yardımcı olmuştu. Özellikle hafta sonları Edirne'ye geliyorlar, adeta marketleri yağmalıyorlardı. Zira Türkiye o tarihte ucuzdu. Malum arz talep meselesi. Hal böyle olunca Yunan'da talep düşmesi baş gösterdi, ardından da enflasyon düşüşe geçti. Sağ olsun komşumuz, şu sıralar onlar bize yardımcı oluyor. Turizmcilerimiz ağlıyor. Turist Yunan adalarına kaçtı. Bin liraya lahmacun, iki yüz elli liraya su, topu beş yüz liradan dondurma satamaz oldular. Vah vah vah. Dün sosyal medyaya baktım. Vatandaş oh olsun diyor. Düşene oh olsun dememişti bu halk bugüne kadar. Ne krizler gördü geçmişte, öyle değil mi? Ama bugün acımıyor. Çünkü canını çok yaktılar. Bodrum son yılların en sakin dönemini yaşıyor. Yunan'da fiyatlar daha ucuz çünkü. Üç kat, dört kat daha ucuz hem de. Galericiler de ağlıyor. Yaprak kımıldamıyor, sinek avlıyoruz diyorlar. Onlara da acıyan yok maalesef. Bayide otomobil yokken bunların garajları sıfır araba doluydu. Liste fiyatının üzerinden satıyorlardı. İkinci el otomobiller sıfır fiyatına satılıyordu. Vatandaş onlara da oh olsun diyor. Ya emlakçılar? Onlar da alıyor. Araplar artık ev almıyormuş. Fiyatları yüzde yirmi beş düşürmüşler, fayda etmemiş. Çoğu kapatmaya başlamış. Bin liralık evi üçe beşe sattılar, baktılar satılıyor ona, on beşe çıkardılar. Deniz bitti. Onlara da acımıyor artık kimse. Fiyatların daha da düşmesini bekliyorlar. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Genel Başkanı Ramazan Bingöl, sektörümüzde oluşan fiyat pahalılığı algısını kırmak için bütün menülerde yüzde on indirim yapılması konusunda sektöre çağrıda bulunuyoruz açıklaması yaptı. Ramazan Bingöl'ü severim, güzel adamdır, muhabbetimiz iyidir, işini iyi yapar, eli lezzetlidir. Lakin olmadı Ramazan Bingöl. Algıyı kırmak için fiyatları yüzde on aşağı çekelim demek hiç şık olmadı. Zira bunun Türkçesi şudur, algıyı kırmak için biz de algı yapalım. Kaldı ki bu bir algı da değil. Fiyatlar gerçekten astronomik, hatta korkunç. Demem o ki algıyı kırmak için değil, gerçekten dişe dokunur bir indirim yapılması gerekiyor. Yoksa elinin lezzeti sadece hafızamızda kalacak. Üç harfli marketler iki yüz kırk dört liraya sattıkları konserve ton balığı fiyatını doksan dokuz liraya indirmiş. Şaka gibi. Sahi düne kadar hangi vicdanla iki yüz kırk dört liraya satıyordunuz? Ben diyeyim öyleyse. Denetim gibi bir denetim yapılmıyor da ondan. Bugün de hala yapılmıyor.